Selam Kristoflarım, umarım hepiniz iyisinizdir. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok mutlu olurum çünkü emeğimin karşılığını alamıyorum. Neyse videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Blackpink'in ikinci teaserleri yayınlandı. Hatta bununla ilgili kanalımdaki videoyu da izleyebilirsiniz. Sabite linkini koyacağım. Her neyse bu teaserlerde kızlarımız oldukça güzeldi fakat Y G Lisa'nın YouTube'daki Blackpink hashtag'indeki K'yi kaldırdı ve sonra geri ekledi. Twitter'daki teaserinde de hashtag ve linkleri eklemedi ancak sonra silip yeniden düzenleyip ekledi ve bunun üzerine fanlar Y G'ye tepki göstermeye başlayınca Y G herkesin geri bildirimi alındı ve bunlarla nasıl başa çıkılabileceğini görmek için ilgili departmanların mevcut sorunlarını senkronize edeceğiz diyerek kendini savundu. Bana sorarsanız Y G şaka gibi yine Lisa'ya ırkçılık yapıyor gibime geliyor. Artık Y G'ye çok sinir olmaya başladım. Şirket kendi idolünü neden sabote etsin ki, hele ki böyle güzel bir meleğe yapılmamalıydı. Lisa bunları hak etmedi. Neyse siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.